Sevgili izleyenlerimiz, hepinize merhabalar. Bugün efendim Hafik ilçesindeyiz. Sivas'ımızın en yakın ilçelerinden bir tanesi. Şirin güzel bir ilçemiz ve Hafik Belediye Başkanı Sayın Selahattin Çuhadaroğlu'nu biz makamında ziyaret ettik. Hafik'te neler yapılıyor, neler efendim böyle ortaya konuluyor. Sayın Başkanımızdan bunlarla ilgili hem bilgi alacağız hem de belediyenin çalışmaları hakkında sizleri bilgilendireceğiz. Hafik ilçesinde neler yaşanıyor, hizmetlerimiz içerisinde neler var, bunların hepsini efendim izleyenlerimizle bir bir paylaşacağız. Hem de hizmetlerden biraz bahsedelim. Sonra da dilerseniz sahaya çıkalım, şöyle bir gezelim. Olur mu efendim?
Tabii ki hoş geldiniz Hakan Bey.
Sağ olun efendim.
Şeref verdiniz. Efendim ben 2019 yerel seçimlerinde %54 oyla, halkın oyuyla geldim. %54. Yaradan da nasip etti, bu makama geldik, oturduk. Bizim yüreğimizde vatan millet sevdası var. Hizmet aşkı var. 1995 yılından beri aktif siyaset yapmaktayım. 5 dönem ilçe başkanlığı, 5 dönem belediye başkan adaylığı yaptım. Ve Yaradan da bugün bu şerefli makama bizi nasip etti.
Yüreğimizdeki hizmet aşkı hiçbir zaman sönmedi, sönmeyecektir de. Ben halkımı, memleketimi, vatanımı, milletimi yürekten seven ülkücü bir adamım. Şerefli bir ordunun elemanıyım. Bunun bilinmesini istiyorum. Biz geldiğimiz günden beri <clears throat> hazırladığımız projelerimizi <clears throat> affedersin, hayatiyete geçirmek istiyoruz. Ve bu hayatiyete geçirilecek projelerin hepsini mümkün değil geçirmemiz sırasıyla yapmaya başladık. Bunlardan bir iki tane önce bir iki tane projeyi hayatiyete geçirdik. Bugün de gideceğiz, göreceğiz.
Evet.
Fırın,
Hı hı.
gasilhane, morg, fakirlerimize aşevi ve hamam.
Harika.
Evet.
Tabii daha birçok hizmet var ama buyurun.
5 kalem, evet efendim. Biraz süreç uzadı. Neden uzadı? Pandemi olayından ve Sayın Cumhurbaşkanımızın ekonomik tedbirlerinden dolayı bazı aksamalar olduğu için bugüne kadar sürecimiz uzamış bulunmakta.
Hı hı.
Bugünden itibaren atağa geçtik. Allah kısmet ederse hemen göreceğiz, gidip göreceğiz. Bunları bu fırının falan yanında büyük bir düğün salonu kısmet olursa onu da hayata geçireceğiz. Sürecimizi bitirene kadar halkımıza verdiğimiz sözlerden bazılarını maddi gücümüz yettiği sürece hayata geçiririz diye düşünüyorum.
İnşallah efendim. O zaman <clears throat> dilerseniz Sayın Başkanım şöyle bir Hafik'in sokaklarına çıkalım. Yapmış olduğunuz çalışmaları izleyenlerimizle tek tek paylaşalım.
Tabii.
Süremiz içerisinde sizin de duygu ve düşüncelerinizi tüm kamuoyuyla paylaşalım istiyoruz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Tabii ki olur.
Peki. Sevgili izleyenlerimiz, şimdi efendim tabii Sayın Başkanımız yapmış olduğu hizmetlerin bazılarına değindi. En azından biz de süremizin yettiğince Sayın Başkanımız efendim bizleri gezdirecek. Biz de o bölgelerdeki çekimleri yapacağız. Hepsini bir bir sizlerle paylaşacağız.
İşte şu anda başkanımızla efendim çıktık. Şöyle bir Hafik efendim ilçemizi güzel bir şekilde sizlere elimizden geldiği kadar tanıtmaya çalışacağız. Şu anda tam Hafik ilçemizin meydanındayız değil mi başkanım?
Meydandayız, evet.
Evet, arkamızda güzel bir heykel var.
Evet. Evet. Osman Gazi heykeli.
Osman Gazi heykeli, buyurun.
Evet.
Kameralara konuşalım efendim.
Osmanlı İmparatorluğu'nun temelinin burada atıldığına dair Osman Gazi'nin anıtının üzerindeki yazıları da alabilirsiniz.
Hı hı. Evet tabii biz hepsini şimdi göstereceğiz.
Evet, alabilirsiniz.
Şimdi tabii Hafik ilçemiz, yollar çok güzel, kaldırımlar genel anlamda temiz, bakımlı, vatandaşlarımız mutlu.
Evet.
Bir de böyle küçük şirin ilçelerimiz insanı daha bir mutlu ediyor değil mi başkanım?
Tabii ki daha güzelleştireceğiz inşallah. Baharda buraya asfaltını atacağız.
Hepsini güzelce yapacaksınız.
Evet.
Peki efendim.
Karayolları ile beraber konuştuk, kararlaştırdık. İnşallah baharda bu işi ifa edeceğiz.
Peki.
Hakan Bey.
O zaman efendim biz şöyle yine başka yerleri görmeye devam edelim.
Hay hay, buyurun efendim, gidelim.
Sivas'ımıza en yakın ilçe olunca hem şirin hem de güzel, biz de elimizden geldiği kadar başkanımızdan da detaylı bilgileri öğrenmeye çalışıyoruz. Efendim şimdi Hafik ilçemizde vatandaşlarımızın geçim kaynakları nelerdir? Burada ne kadar vatandaşımız yaşıyor? Kaç mahallemiz var? Biraz da bunlardan bahsedelim.
Tabii tabii. <clears throat> 3500 nüfusa sahipli Hafik, tarım ve hayvancılıkla geçinmektedir. Son zamanlarda sulu tarıma geçildi. Patates, sılaş ve şeker pancarı ekiliyor. Daha bu sene başlanıldı onlara da.
Hı hı.
İşte 2 senedir sulu tarımda. 6 tane mahallesi var.
Evet.
Efendim 74 tane de köye sahip Hafik.
Ne güzel. Hı hı.
Evet. Tarım ve hayvancılıkla geçinen bu insanların dar kesim, genç kaynakları bu kadar.
Hı hı.
Başka da olmadığı için Hafik 13 bin nüfustan, geçmişte 13 bin nüfustan 3500 nüfusa kadar düştü.
Evet. Hı hı hı.
Dolayısıyla dış göçler başladı.
Evet. Yani ister istemez Türkiye'nin birçok tabii ilinde, ilçelerden, köylerden, evet.
Tabii çalışma alanları yoktur, çalışma alanları yoktur.
Hı hı.
Dolayısıyla Hafik boşaldı. Şu anda da işte burada bir yüksek okul var.
Evet. Cumhuriyet Üniversitesi'ne bağlı.
İşte Cumhuriyet Üniversitesi'ne bağlı yüksek okulumuz var. Gördüğünüz gibi öğrenciler de gelip gidiyor.
Hı hı.
Hemen üst tarafta Hacı Kamer Aydoğan erkek öğrenci yurdumuz var.
Evet.
Gölün kenarında da gideceğiz zaten, orada da kız yurdumuz var.
Yani aslında öğrenci için de ideal bir ilçe burası.
İdeal bir ilçe.
Yani şehir dışından bizi izleyip böyle Sivas'a gelmek isteyen, burayı yazmak isteyen öğrenci arkadaşlarımız da Sivas'a yakın bir ilçemiz bura. 35-40 kilometre uzaklıkta rahatlıkla buraları tercih edebilirler.
Tabii ki burası eski tarihi İpek yolu.
Evet. Ticareti çok hareketliymiş geçmiş yıllarda.
Çok hareketliydi. İşte yol çevreye alınınca bura 3000 nüfusa düştü.
Hı hı.
13.000 nüfusundan 3000 nüfusa düştü.
Düştü. Ama yine de tarihi İpek yolu.
Tarihi İpek yolu burası. Hı hı.
Burada başkanımız bütün efendim gayretleri gösteriyor. Vatandaşlara hizmet etmeye devam.
Tabii ki görevimiz bu.
Evet.
Halkımıza hizmet.
Hizmet. Efendim biz tabii hem gezeceğiz hem de Sayın Başkanımızla konuşma ve röportajlarımızı, sohbetlerimizi yapacağız.
Tabii. Tabii efendim, buyurun gidelim.
Şimdi burası tabii ki Hafik ilçemizde şu anda inşaatı devam ediyor. Bunun içerisinde 5 ayrı hizmet verilecek bu yapılan binada. Tabii dilerseniz bakalım bu bina ile ilgili, bu yapılan hizmetle ilgili bilgileri de önce başkanım şöyle bir sıralasın. Ardından da işin emekçi kısmında, çalışan kısmında ustamızı da böyle tam işin efendim içerisinde böyle yakalamış olduk. Başkanım neler yapılıyor burada?
Vallahi halkımıza verdiğimiz, meydanlarda verdiğimiz sözlerin 5 kalemini şu anda burada icra ediyoruz.
Neler var bu efendim binanın içerisinde?
Morg, gasılhane, aşevi, hamam ve arkada ayrıca ekmek fırınımız var.
Evet. Hı hı.
Onu da göreceksiniz.
Harika. Yani burada efendim beşi bir yerde diyebilir miyiz?
Dördü bir yerde, dördü bir yerde.
Dördü bir yerde. <laughs> Bir de arkada 5 oluyor tabii.
<laughs> Bir de arkada 5 olur.
Evet.
Evet.
Usta şimdi valla sen de böyle böldük ama kusura bakma, hakkını helal et.
Ha, helal olsun.
Neler diyeceksin?
Helal olsun.
Hafik'teyiz.
Hafik'teyiz.
Evet. Peki işleri bitti.
İşler bitti yani. Kabası işçiliği bitti yani. İnce işçiliği kaldı yani. Fayans da başladı yani.
Evet.
Yarın da alçısı başlanacak.
Yani bir aylık işimiz mi kaldı?
Bir aylık sürmez yani. Yarın cepheyi boyayacağız.
Vay vay vay. Vallahi maharetli ustamız. Eli hızlı maşallah. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol.
Var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok, Allah razı olsun.
Peki. Başkanım dilerseniz şöyle bir içeriye de bakalım, olur mu?
Tabii bakalım.
Gelin.
Peki efendim.
Gel.
Hadi şöyle bir girelim efendim. Hafik'teki hizmetleri yerinde inceleyelim.
Hakan Bey, şu karşıda gördüğünüz yerde düğün salonunun alanı. İnşallah bu inşaatlardan sonra, bitiminden sonra, bu binaların iç dizaynından sonra bu tarafa başlayacağız düğün salonuna. Allah nasip ederse. Bunu da halkımıza duyurmuş olalım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi Hafik'te başkanımız gerçekten yoğun bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Hafik ilçesine birbirinden güzel hizmetleri kazandırıyor. Şu anda fırın yapım aşamasında.
Evet. Yok, bitti.
Bitti mi? Bitti.
Fırınımız bitti.
Artık bir temizlik kaldı değil mi?
İçinde çekimi göreceksiniz.
Evet, evet efendim. Burayla ilgili günlük kaç tane ekmek üretilecek?
Hepsi yapıldı.
Bununla ilgili bir çalışma yaptınız mı?
Valla 1500-2000 falan çıkaracağız.
Hı hı.
Şu anda da çalışmalarımız o yönde.
Evet.
Yalnız son zamanlarda gelen zamlardan dolayı bir fiyat biçemiyoruz.
Hı hı.
Sadece halkımıza piyasadan biraz daha düşük, halkın yararına, bütçesine uygun bir ekmek inşallah, inşallah.
Böyle bütçesine uygun ekmeğin satışına başlayacaksınız. Evet.
Çarşıda da bir şey yapacağız.
Büfe.
Büfe yapacağız. Büfede satış yapacağız.
Hı hı.
Fakirler oradan ekmek alacaklar bedava.
Evet.
Biz onları da ayıracağız.
Oo, ne güzel. Yani böyle maddi imkanı olmayanlar da ücretsiz ekmeği böylece Hafik'te yemiş olacaklar değil mi?
Evet, evet.
Allah razı olsun başkanım.
Buraları bize kazandıran gün yamaçlı iş adamımız Osman Örneğ'e huzurunuza teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, tuttuğu altın olsun.
Biz de efendim Sayın Osman Bey'e buradan selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Gerçekten bu iş sevda işi, gönül işi değil mi?
Evet, evet tabii.
Allah efendim kesenizi kat kat artırsın diyoruz.
Amin, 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 amin.
Yatırımlar böyle desteklerle oluyor değil mi?
Tabii ki desteklerle. Bütçesi olmayan bir belediyeye destek olmadan olmaz.
Bu da sizi seviyor, sayıyor, gösteriyor değil mi?
Tabii elbette ki artık bizi yerenleri görsünler.
Evet.
Kimin sevilip sayıldığını, kimin devletin bütçesini bitirdiğini herkes görsün.
Hı hı. Peki. İşte efendim biz de ne yapıyoruz burada ilçede belediye başkanının efendim yapmış olduğu çalışmaları hem geziyoruz hem de sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi başkanım burası Hafik Mezarlık Bölgesi ve siz de burada yeni yeni yerler kazandırıyorsunuz bölgeye.
Evet. Evet.
Hemen şöyle dönelim isterseniz.
Şimdi bu mezarlarımızın yanındaki gördüğünüz bu arsayı, tarlayı ben Hafik Belediyesi'ne kazandırdım.
Hı hı.
Hemen onun yanında da Milli Emlak'a ait bir yerimiz var. Her taraftan 12-13 tane devlet ünitesinin görüşlerinde onay aldık. Sadece burada devlet su işlerinin sulaması biraz ileride olduğu için hidrantları falan var. Oradan çıkarılması gerekiyor. Sulama alanından buranın çıkarılması lazım. Şu anda onun mücadelesi içerisindeyim. İnşallah orayı da alırız. Mezarlığımızı bir kapı açacağım buradan.
Hı hı.
Etrafını aldıktan sonra çevireceğim ve Sivas'taki mezarlıklar gibi örneğimiz tek tip mezarlık yapacağız inşallah.
Tek tip mezarlık. Evet. Teşekkür ediyoruz efendim.
Evet.
Burası da yakın zamanda Hafik Belediyesi bünyesinde hem mezarlık alanı daha da genişlemiş olacak hem de evet doldu.
Çok doldu, mezarlarımız doldu. Dolduğu için amin amin nur içinde yatsınlar atalarımız.
Allah gani gani rahmet eylesin. Ve böylece mezarlık hizmetleri olarak da vatandaşların cebinden hiçbir ücret çıkmadan, değil mi efendim?
Çıkarmıyoruz zaten, evet, evet.
Harika. Burada son görev böylece yerine getirilmiş olacak.
Çıkarmıyoruz. Tabii, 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 tabii. Halkıma karşı görevimi yapmak istiyorum.
Peki efendim. Biz de bunları bir bir burada paylaşıyoruz. Sevgili izleyenlerimiz, işte Hafik ilçesinde, tabii Hafik deyince akla Hafik Gölü geliyor. Gerçekten Sivas'ımızın en özel ilçelerinden bir tanesi. Çünkü Sivas'ta sosyal hayatı böyle canlandıran, gelip burada suyun keyfini çıkartan o kadar çok kişi var ki şehir dışından insanlar buraya özellikle yaz aylarında akın akın geliyor. Tabii sonbahar, kışa doğru biraz gelenler azalıyor ama yine de burada Hafik Gölü'nün manzarası bir başka oluyor. Başkanım, burayla ilgili neler söyleyeceğiz efendim? Hafik Gölü'nün hemen şu anda yanı başındayız.
Şimdi Hafik Gölü deyince Sivas'ın en güzel göllerinden bir tanesi olduğunu halkın bilsin.
Evet.
Buranın üzerinde projelerimiz var ama sit alanı ilanından sonra projelerimizi pek hayatiyete geçiremedik. Ufak tefek hizmetler verdik ama ben bunu bu sit alanının kaldırılması için, kendi bölgemde kaldırılması için elimden gelen müracaatlarımı yapacağım inşallah gerekli yerlere. Hafik Gölü çeşitli balıklarla dolu.
Evet, şöyle, evet arkamızda şu anda.
Evet, balıklarla dolu.
Ha.
Burada 2017'de
İlçe tarım, il tarım, il tarım, evet.
İl Tarım kanalıyla buraya gümüş balığı, aynalı sazan, pullu sazan ektirdik.
Hı hı. Evet.
Çok çok büyüdüler burada ve olta balıkçılığına devam ediliyor.
Hı hı.
Yüzü eskiden satılıyordu, maliye satıyordu.
Evet. Hı hı.
Şimdi ben ona müsaade etmedim belediye başkanı olarak.
Şu anda gelen misafirler olta balıkçılığı yapabiliyor. O serbest.
Evet, yani bir hobi gibi veya da böyle biraz rahatlamak amacıyla balık tutabiliyorlar.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Evet.
Şu karşıda gördüğünüz Pılır, Yüksektepe'den bahsediyoruz.
Evet. Yüksek tepeden bahsediyoruz.
Yavuz Sultan Selim'in doğu seferlerine gittiği zaman buradan geçerken tahtının buraya kurulduğu yer.
Hı hı. Tahtı buraya kuruldu.
Tahtı buraya kuruldu.
Evet.
Karşı dağların eteklerinde ordugahı var.
Hı hı.
Ordugahı konuşlandırılmış.
Evet.
Ve Zara yolu üzerinde Hafik'in çıkışında solda Büyük Koru'da atlarını otlatmıştır. Ve bu gördüğünüz dağların bu tarafında tarihi göç yoludur.
Hı hı. Yani dağların etekleri diyebiliriz değil mi? Evet.
Dağların eteklerinden doğuya doğru giden bir göç yolu vardır.
Bir göç yolu burası. Evet. Hı hı.
Ön tarafında da çevre yolda tarihi İpek yoldur.
İpek yolu, evet.
Yani Hafik tarihle kokan bir küçük kazamız.
Yani harika. Geçmişten bugüne Hafik'in o kadar çok tabii ki önemi var ki bugünlerde de bu önem gerçekten çok güzel bir şekilde korunuyor. Peki bu alanın daha iyi şekilde kullanılması için nedir efendim söyleyecekleriniz? Burada sosyal bir tesisiniz var.
Sosyal bir tesisimiz var. Bizim sosyal tesisimize kimse dokunmasın.
Hı hı.
Biz belediye olarak kendi malımızın üzerinde istediğimiz şekilde turizmi açmayı düşünüyoruz. Turizmin gerektiği noktalar neyse orada ben halkıma hizmeti vereceğim.
İnşallah efendim.
Vermek istiyorum. Yeter ki bizim yerimize dokunmasınlar. Kimse dokunmasın.
Hı hı. Yani burayı isteyenler mi var acaba? Hani sit alan olduğu için.
Ya sit alanı olduğu için değil, yani müdahale edilmesi, hizmette müdahale edilmesi olaylarımız var.
Hı hı.
Bazı olaylarımız var. Bunları ne halk görmek istiyor ne ben de görmek istemiyorum yani.
Hı hı.
Görmek istemiyoruz. Biz kendi yağımızla kavruluyoruz zaten. Ödeneklerimiz falan da yok.
Hı hı.
Onun için biz kendi yağımızla kavruluyoruz. Bıraksınlar, bıraksınlar, biz rahatça çalışalım.
Yani diyorsunuz ki biz rahat olursak, rahat bırakırlarsa daha da iyi hizmetler sunacağız diyorsunuz.
Hizmetimizi verelim. Daha, elbette ki biz buraya hizmete geldik. Amacımız bu zaten.
Hı hı. Doğru.
Yıllardır ben 26 senedir aktif siyaset yapıyorum diyorum.
Evet.
Ve ilçe başkanlığı yaptım 5 dönem, 5 dönem belediye başkanı oldum. Hafik ve Hafik halkının bütün ihtiyaçlarını bilen bir belediye başkanıyım.
Her şeyi burada takip ediyorsunuz.
Her şeyi burada takip ediyorum. Halkımın arz ve taleplerini, hizmet bekleyen noktalarını tek tek tespit etmiş bir belediye başkanıyım.
Hı hı. Evet.
Onun için de bütçem dahilinde elhamdülillah benim geldim geleli ne bir piyasaya borcum var, ne sigortaya borcum var, ne de bir başka yerlere hiçbir borcum yok.
Yani şu anda borçsuz bir belediye izliyorsun.
Kendi borçsuz ama benden önceki borç hariç.
Nasıldı sizden önce efendim? Yani bir o duruyor mu hala veya onunla...
7 trilyon borç bırakılmış. Bu ödediğimiz, takside bağladığımız bazı ödemelerimiz oluyor.
Evet.
Ama onlar ufak tefek oluyor.
Hı hı.
Biz de hayatiyete geçirmek için yapacağımız plan projeyi Paraya ihtiyacımız var, bütçeye ihtiyacımız var değil mi?
Ki böyle sosyal tesislerde en azından para döndürecek tesisler değil mi?
Tabii ki.
Belediyelerin en büyük gelir kaynağı.
Evet, gelir kaynağı. Burası benim en büyük gelir kaynağım.
Hı hı.
Kiraya verdim.
Evet.
3 yıllık kiraya verdim.
Hı hı.
3 yıllık anca sözleşme yapıyoruz belediye başkanı olarak.
Evet. Hı hı.
3 yıldan fazla yapamıyoruz.
Hı hı.
Onun için de şu andaki sıkıntılarımız çok büyük.
Evet. Peki bunların çözülmesi için neler söyleyelim <clears throat> efendim? İleteceğimiz, duyuracağımız, aktaracağımız sesinizi duyuralım istiyoruz.
Vallahi bizi bir belediyenin yetkilerini bıraksınlar, rahat kullanalım. Ödeneklerimiz neyse onları hak ettiğimiz, benim halkımın hak ettiği ödenekleri göndersinler.
Hı hı.
Elimizi uzattığımız noktalarda hep kırılıyor elimiz. Halka hizmet engelleniyor. Kasıtlı olarak engelleniyor.
Yani bu kasıt neden oluyor? Yani siz şu anda Demokrat Parti belediye başkanısınız.
Bana kasıtı Demokrat Parti, evet.
Evet, buyurun efendim.
%54 oyla gelen bir belediye başkanıyım ben.
Hı hı hı.
Halkın onayını almışım. Yaradan da nasip etmiş. Gelmişim. Bırakın rahat hareket edeyim, çalışayım.
Belediyelere tabii her dönem bir böyle bir ödenek çıkıyor. Yani sizin bundan faydalandığınız nasıl oluyor efendim?
Şimdi bir denkleştirme şeylerimiz var.
Hı hı.
Yılda 2 defa geliyor.
Evet.
Zaten onlar da olmadı mı bittik.
Yani onlar biraz size can suyu oluyor değil mi?
Biraz can suyu oluyor. İller Bankası'ndan gelen parayla idare ediyoruz.
Hı hı.
Memurlarımıza, işçilerimize bir de şirketimiz var.
Evet.
Hizmet veren temizlik şirketlerimiz var.
Evet. Evet.
Onlara maaşlarımız falan anca yetiyor. Yani başka yok. Bir gelirimiz yok.
Yani onun dışında efendim böyle Hafik'te belediyenin imkanları içerisinde kullanıldığı sosyal tesisler biraz daha rahat bırakılırsa daha da gelir artar diye söylüyorsunuz herhalde.
Örnek veriyorum. Kütük evin benden önce yapmışlar kütük evi.
Evet. Hı hı.
Oraya konuşlandırmışlar.
Hı hı.
Yeri Milli Emlak'a ait. Defalarca ben Milli Emlak'a yazı yazdım. Hep red cevabı geldi.
Yani oranın işletime açılması için değil mi efendim?
Satın diyorum işletme. Şimdi tahsisli bir yerin
Evet.
amacının dışında kullandığın zaman tahsise verilen devlet ünitesi, örnek veriyorum, Milli Emlak gelip müdahale ediyor ve kapatıyor. Elinden alıyor.
Hı hı.
Tahsisi bozuyor. Şimdi kütük evin durumu bu. Evet.
O zaman şöyle Hafik'e herkesi biz davet edelim başkanım. Gelsinler bu güzel temiz oksijeni böyle mis gibi havayı böyle teneffüs etsinler.
Hafik'in malı Hafikli'nin olmalı. Ben bunu söylüyorum. Ben Hafik halkına hizmetkarlığına soyundum geldim. 26 senemi verdim. Vatan millet sevdası ve hizmet aşkı benim yüreğimde var.
<clears throat> Bunu engellemesini istemiyorum.
Peki.
Bırakın rahat çalışalım.
Sayın Başkanımız efendim biz de böyle duygularını, düşüncelerini en azından burada yaşadıkları bazı tabii ki güzellikler olduğu kadar sorunlar da var. Hepsini duyurmaya çalıştık. Efendim size çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum ilginize, sağ olun, var olun. Emeğinize, yüreğinize sağlık Hakan Bey.
Peki efendim. Biz de elimizden geldiği kadar şehrimizin efendim ilçelerini böyle gezerek başkanlarımızla hem sohbet ediyoruz hem de ilçe hakkında sizleri bilgilendiriyoruz. Yeniden başka programlarda görüşmek üzere. Sayın Başkanımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun diyoruz.
Size sağ olun efendim.
İlçenizde sizlere kolaylıklar diliyoruz.
Allah razı olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Sivas merkeze 35 kilometre uzaklıkta Hafik Gölü. Gerçekten manzarasıyla, doğasıyla harika bir şekilde vakit geçirebileceğiniz özel yerlerden bir tanesi ki özellikle tabii Sivas'ın turizm anlamında birçok kişinin şehre geldiğinde buraya da biz uğramalarını tavsiye ediyoruz. Sizleri Sivas'ta Hafik Gölü'nü görmeye davet ediyoruz.